Sofi'nin Dünyası. Doğa Filozofları. Hiçbir şey yoktan var olamaz. Annesi o akşam üzeri işten geldiğinde Sophie bahçede oturmuş, bu felsefe kursu ile babasının yolladığı yaş günü kartını alamayacak olan Hilde Möller-Nag arasında nasıl bir bağ olabileceğini düşünüyordu. Annesi uzaktan "Sophie" diye sesleniyordu. "Sana bir mektup var." Kalbi yerinden hopladı. Posta kutusuna daha önce baktığına göre bu mektup filozoftan geliyor olmalıydı. Annesine ne diyecekti şimdi? Salıncaktan yavaşça kalkıp annesine doğru gitti. Mektupta pul yok. Aşk mektubu bu, bak gör. Sophie mektubu aldı. Açmayacak mısın? Ne demeliydi? Annesi omzunun üzerinden bakıp dururken aşk mektubu açan birini gördün mü hiç? Annesi böyle bir şey olduğuna inansın daha iyiydi. Aslında müthiş utanıyordu bunu söylerken çünkü yaşı daha aşk mektupları için pek küçüktü. Ama yabancı bir filozoftan, hem de kendisiyle kedi fare gibi oyun oynayan bir filozoftan gelen bir mektupla kursa başladığının ortaya çıkması bir bakıma daha utanç verici bir şey olurdu. Bu sefer gelen küçük beyaz zarflardan biriydi. Sophie yukarı odasına çıktı ve zarfın içindeki kağıt parçasında yazılı olan üç yeni soruyu okudu. Her şeyin temelini oluşturan bir öz madde var mıdır? Su şaraba dönüşebilir mi? Toprak ve su nasıl yaşayan bir kurbağaya dönüşebilir? Sophie soruların epey uçuk olduğunu düşünse de bütün gece bunları düşünmeden edemedi. Ertesi gün okulda da soruların birini bırakıp öbürüne kafa yordu. Her şeyin temelini oluşturan bir öz madde var mıydı? Dünyadaki her şeyin ondan meydana geldiği bir madde olduğu varsayılsa bile bu şey nasıl olup da birdenbire bir düğün çiçeğine ya da diyelim ki bir file dönüşebilirdi? Suyun şaraba dönüşebilmesine de yine aynı şekilde karşı çıkmak mümkündü. Sophie, İsa'nın suyu şaraba dönüştürme hikayesini duymuş ama bunu hiçbir zaman kelimenin gerçek anlamıyla ele almamıştı. İsa bunu başarmış olsa bile bu bir mucize demek olurdu ki mucize de aslında gerçekte olamayacak bir şey demekti. Sophie, şarapta ve doğadaki diğer hemen her şeyde çok fazla su olduğunun bilincindeydi. Ancak salatalığın yüzde doksan beşi su olsa bile salatalığı su değil, salatalık yapan başka bir şeyin de olması gerekti. Bir de şu kurbağa meselesi. Felsefe öğretmeni kafayı kurbağalarla bozmuştu anlaşılan. Sophie, kurbağanın toprak ve sudan meydana gelmiş olduğunu kabul edebilirdi. Ancak toprağın tek bir maddeden oluşmamış olması şartıyla. Toprak birçok maddeden oluşuyorsa toprak ve suyun birlikte kurbağayı oluşturduğu düşünülebilirdi elbette. Tabii toprak ve sudan önce kurbağa yumurtası, sonra da tetari oluşursa. Ne kadar iyi sularsak sulayalım, kurbağanın bir bitki gibi bahçede boy atması beklenemezdi kuşkusuz. O akşamüstü okuldan eve geldiğinde posta kutusunda kalın bir zarf onu bekliyordu. Sophie şimdiye kadar hep yaptığı gibi yine geçite gitti.
Filozofların projesi. Tekrar merhaba. Beyaz tavşanlardan filan söz etmeden doğruca bugünkü dersimize başlayalım. Sana kabaca Yunanlılardan günümüze dek insanların felsefi sorular konusunda neler düşündüklerini anlatacağım. Tabii her şeyi yeri ve zamanı geldikçe. Filozoflar başka bir zamanda ve de bizim kültürümüzden tamamen apayrı bir kültürde yaşadıkları için her bir filozofun projesinin ne olduğunu sormak akıllıca olabilir. Bununla her bir filozofu özellikle ilgilendiren sorunun ne olduğunu bulmayı kastediyorum. Bir filozof bitkiler ve hayvanların nasıl oluştuğuyla ilgileniyor olabilir. Bir başkası Tanrı'nın var olup olmadığı veya insanlarda ölümsüz bir ruhun olup olmadığıyla ilgileniyordur. Bir filozofun projesinin ne olduğunu ortaya koyabilirsek, onun düşünce biçimini takip etmek de kolaylaşır. Çünkü tek bir filozof tüm felsefi sorularla uğraşmaz. Burada o derken filozofların genelde erkek olduğuna değinmek istiyorum. Çünkü felsefe tarihini belirleyenler erkek düşünürler olmuştur. Bunun nedeni kadının hem cinsel hem de düşünen bir varlık olarak ezilmiş oluşudur. Bu büyük bir kayıptır. Çünkü bu şekilde pek çok önemli deneyimden yoksun kalınmıştır. Kadınların felsefenin tarihine girişi ilk kez bu yüzyılda olmuştur. Sana ödev vermeyeceğim. En azından zor matematik problemleri olmayacak verdiklerim. İngilizce fiil çekimiyle de hiç ilgilenmem zaten. Ancak arada bir sana küçük alıştırmalar vereceğim. Bu koşulları kabul ediyorsan haydi başlayalım. Doğa filozofları. Doğa ve doğal süreçlerle ilgilendikleri için Yunanistan'daki ilk filozoflara doğa filozofları diyoruz. Her şeyin başının ne olduğunu sormuştuk. Bugün pek çok insan şeylerin bir zamanlar yoktan var olmuş olması gerektiğine inanıyor. Eski Yunanlılarda ise bu düşünce böyle yaygın bir düşünce değildi. Onlar bir şeylerin hep var olmuş olduğundan hiç şüphe etmiyorlardı nedense. Dolayısıyla şeylerin yoktan var olmuş olması onlar için önemli bir sorun değildi. Buna karşılık Yunanlılar suyun nasıl yaşayan bir balığa, cansız toprağın nasıl rengarenk bir çiçeğe dönüştüğünü merak ediyorlardı. Ve tabii bir çocuğun annesinin karnında nasıl meydana geldiğini de. Filozoflar doğada her şeyin nasıl değiştiğini gözleriyle görüyorlardı. Ancak bu değişimler nasıl mümkün oluyordu? Bir şey bir maddeden diğerine, mesela yaşayan bir canlıya nasıl dönüşebiliyordu? Tüm filozofların üzerinde anlaştığı nokta, bütün bu değişimlerin arkasında belli bir özün olması gerektiğiydi. Bu düşünceye nasıl vardıklarını bilemiyoruz. Bilebildiğimiz tek şey, doğadaki tüm değişimlerin ardında neredeyse pusuya yatmış bir şey olduğu düşüncesinin gelişmiş olduğu. Her şeyin ondan gelip ona döndüğü bir şey olmalıydı.
Bizim için en ilginç şey bu ilk filozofların buldukları yanıtlar değil. İlginç olan hangi soruları sordukları ve bu sorulara ne tür yanıtlar aradıkları. Ne düşündüklerinden çok nasıl düşündükleri önemli bizim için. Doğadaki görünür değişimlerle ilgili sorular sorduklarını kesinlikle söyleyebiliriz. Genel geçer doğa yasaları bulmaya çalıştılar. Kendilerine sunulan mitlere başvurmaksızın doğada olup bitenleri anlamak istiyorlardı. Her şeyden önce doğanın kendisini inceleyerek doğal süreçleri anlamaya çalışıyorlardı. Bu şimşek ve gök gürültüsünü, yaz ve kışı tanrıların dünyasında olup bitenlerle açıklamaktan çok farklı bir şeydi. Felsefe bu şekilde kendini dinden bağımsız kıldı. Doğa filozoflarının bilimsel düşünce doğrultusunda ilk adımı attıklarını söyleyebiliriz. Böylece sonraki doğal bilimlere öncülük ettiler. Doğa filozoflarının yazıp söylediklerinin büyük çoğunluğu bugün yitik. İlk filozoflardan birkaç yüzyıl sonra yaşamış Aristoteles'in yazdıklarında bir şeyler buluyoruz. Çoğunlukla bunlarda Aristoteles kendinden önceki filozofların vardığı sonuçlara değinir. Bu bizim onların bu sonuçlara nasıl vardıklarını her zaman bilemeyeceğimiz anlamına geliyor. Yine de ilk Yunan filozoflarının projelerinin doğanın özü ve doğadaki değişimlere dair olduğunu öne sürebileceğimize eminiz. Miletoslu üç filozof. Bildiğimiz ilk filozof, Anadolu'da bir Yunan kenti olan Miletos'ta yaşamış Thales'tir. Thales, dünyayı çok gezip dolaşmıştı. Mısır'daki bir piramidin boyunu, kendi gölgesi tam kendi boyuna eşit uzunluktayken piramidin yerdeki gölgesini ölçerek bulduğu anlatılır. İsa'dan önce beş yüz seksen beş yılında bir güneş tutulmasını önceden saptadığı da söylenir. Thales, her şeyin özünün su olduğunu öne sürmüştür. Bununla tam olarak neyi kastettiğini bilmiyoruz. Belki de her türlü yaşamın suda oluştuğunu ve her şeyin sonunda yine suya dönüştüğünü söylemek istiyordu. Mısır'dayken Nil'in suları çekilir çekilmez deltadaki tarlalarda nasıl bitkiler yeşerdiğini gözlemlemiş olmalıydı. Yağmurdan sonra solucan ve kurbağaların nasıl ortaya çıktığını da görmüştü belki de. Thales'in suyun nasıl buz ve buhara, sonra yine tekrar suya dönüştüğünü düşünmüş olması da beklenir. Thales, her şey tanrılarla doludur da demiştir. Bununla ne demek istediğini yine ancak tahmin edebiliriz. Belki de toprağın çiçeklerden mısırlara, böceklerden kara fatmalara kadar her şeyin kaynağı olduğunu anlamıştı. Buradan da toprağın gözle görülemeyecek kadar küçük yaşam özleriyle dolu olduğunu düşünmüş olabilir. Ne olursa olsun Thales'in bu sözüyle Homeros'un tanrılarını kastetmediği kesin.
Bundan sonra bildiğimiz bir başka filozof yine Miletos'ta yaşamış olan Anaksimandros'tur. Anaksimandros, dünyamızın belirsizden ortaya çıkmış ve burada var olan pek çok dünyadan yalnızca bir tanesi olduğunu öne sürer. Burada belirsiz ile neyi kastettiğini anlamak kolay değilse de onun Thales gibi bildik bir maddeden söz etmediğini söyleyebiliriz. Belki de her şeyin özünü oluşturan şeyin tam da bu nedenle oluşturduğu her şeyden farklı olmak zorunda olduğunu kastediyordu. Böyleyse öz madde sıradan bir su değil, belirsiz bir şey olmalıydı. Miletoslu bir üçüncü filozof Anaksimenes'ti. Anaksimenes'e göre her şeyin özü hava ya da uçucu maddeydi. Anaksimenes, Thales'in su hakkında öğretisinden elbette haberdardı. Ancak ya su nereden geliyordu? Anaksimenes, suyun sıkışmış hava olması gerektiğini öne sürüyordu. Yağmur yağdığında suyun havadan fışkırdığını görüyoruz. Suyu da biraz daha sıkıştırırsak toprak olur diyordu. Belki de buz eriyince nasıl kumun ortaya çıktığını gözlemlemişti. Aynı şekilde ateşin de incelmiş hava olduğunu söylüyordu. Kısacası Anaksimenes'e göre toprak, su ve ateşin özü havaydı. Toprak ve sudan sonra toprakta yetişen şeylere varmak güç değil. Belki de Anaksimenes hayatın ortaya çıkabilmesi için toprak, hava, ateş ve suyun bir arada olması gerektiğini düşünüyordu. Ancak çıkış noktası havaydı. Yine o da Thales'in doğadaki tüm değişimin arkasında bir öz madde olduğu görüşünü paylaşıyordu. Hiçbir şey yoktan var olamaz. Miletoslu üç filozof da dünyadaki her şeyi oluşturan bir, tek bir öz madde olması gerektiğini düşünüyorlardı. Ancak bir madde nasıl birdenbire bir başka madde haline dönüşebilirdi? Bu problemi dönüşüm problemi diye adlandırabiliriz. İsa'dan önce beş yüz yıllarında İtalya'nın güneyindeki Yunan kenti Elea'da yaşayan bir kısım filozoflar ya da Elealılar bu tür sorularla uğraşıyorlardı. İçlerinde en tanınmışları Parmenides'ti. Parmenides'e göre var olan her şey ezelden beri var ola gelmişti. Bu Yunanlılar arasında yaygın bir düşünceydi. Dünyadaki her şeyin ebedi olduğunu neredeyse verili olarak kabul ediyorlardı. Parmenides hiçbir şeyin yoktan var olamayacağını öne sürüyordu. Var olan bir şey de yok olamazdı. Ancak Parmenides diğerlerinden ileri giderek hiçbir gerçek değişimin mümkün olmadığını da söylüyordu. Hiçbir şey kendinden başka bir şey olamazdı.
Parmenides, doğanın sürekli değişimlere tanık olduğunu görmüyor değildi elbette. Şeylerin nasıl değiştiğini duyularıyla algılıyordu. Ancak algıladıkları mantığının söylediklerine uymuyordu. İkisi arasında bir seçim yapmak zorunda kaldığında mantığının sesine kulak veriyordu. Gözümle görmeden inanmam dendiğini duymuşsunuzdur. Ancak Parmenides gördüğüne de inanmıyordu. Duyularımızın bizi yanıltıp dünyayı yanlış, mantığımıza uymayan bir şekilde algılattığını düşünüyordu. Filozof olarak görevinin de duyunun aldatmacalarını bulup ortaya çıkarmak olduğuna inanıyordu. İnsan mantığına böylesine güvenmeye akılcılık denir. Akılcı dünya bilgisinin kaynağında insan mantığı olduğuna inanır. Her şey akar. Parmenides'le aynı zamanlarda Anadolu'da Efesos'ta Herakleitos yaşıyordu. Herakleitos doğanın en belirgin özelliğinin değişim olduğunu düşünüyordu. Duyuların sesine Parmenides'ten daha çok güvendiğini de söyleyebiliriz belki. Her şey akar diyordu Herakleitos. Her şey hareket etmektedir ve hiçbir şey kalıcı değildir. Bu yüzden aynı dereye iki kez girmek mümkün değildir. Çünkü dereye bir kez daha girdiğimde hem dere hem de ben değişmişizdir. Herakleitos dünyanın sürekli zıtlıklar barındırdığına da işaret ediyordu. Hiç hasta olmamışsak sağlıklı olmanın ne anlama geldiğini bilemezdik. Hiç aç kalmamışsak tok olmanın nasıl bir mutluluk verdiğini bilemezdik. Hiç savaş olmamış olsa barışın değerini kavrayamaz, hiç kış olmasa bahar geldiğini anlayamazdık. Hem iyi hem de kötünün bütün içerisinde gerekli bir yeri vardı Herakleitos'a göre. Zıtlıklar arasında sürekli bir oyun oynansaydı, olmasaydı dünyanın sonu gelirdi. Tanrı, gündüz ve gece, yaz ve kış, savaş ve barış, açlık ve tokluktur diyordu Herakleitos. Burada Tanrı sözcüğünü kullanmasına rağmen kastettiği Tanrı'nın mitoloji, mitolojide geçen Tanrı olmadığı açıktır. Herakleitos için Tanrı ya da tanrısal olan şey tüm evreni kapsayan bir şeydir. Tanrı kendini tam da sürekli değişen ve zıtlıklarla dolu olan doğada ortaya koyar. Herakleitos Tanrı yerine çoğu kez Yunanca logos sözcüğünü kullanır. Logos mantık anlamına gelir. Biz insanlar hep aynı şekilde düşünmesek ya da aynı mantığa sahip olmasak da Herakleitos'a göre doğada olup biten her şeyi denetleyen bir çeşit evrensel mantık olması gerekir. Bu evrensel mantık ya da doğa yasası herkes için geçerli, herkesin uymak zorunda olduğu bir şeydir. Yine de pek çok kişi kendi mantığına göre yaşar der Herakleitos. Herakleitos'un insan kardeşleri hakkında pek de yüksek fikirler beslediği söylenemez. İnsanların çoğunun fikirleri çocuk oyuncağı kadardır der. Kısacası Herakleitos doğadaki tüm değişim ve zıtlıkların ortasında bir birlik ya da bütünlük görüyordu. Her şeyin ardındaki bu şeye de Tanrı ya da Logos diyordu.
Dört ana madde. Parmenides ve Herakleitos bir anlamda birbirinin tam zıttıydı. Parmenides'e göre mantık bize hiçbir şeyin değişemeyeceğini söylüyordu. Oysa Herakleitos'un duyusal deneyimleri doğada sürekli bir değişim olduğunu ortaya çıkarıyordu. Hangisi haklıydı? Mantığın sesini mi dinleyeceğiz yoksa duyularımıza mı güveneceğiz? Parmenides de Herakleitos da iki şey söylüyor. Parmenides, A. Hiçbir şey değişmez ve B. Bu yüzden duyusal algılayışa güvenemeyiz diyor. Herakleitos ise A. Her şey değişiyor, her şey akar ve B. Duyusal algılayış güvenilirdir diyor. Filozoflar arasında ne büyük bir düşünce farklılığı. Ya hangisine hak vermeli? Felsefeyi girdiği bu çıkmazdan kurtaran Sicilyalı Empedokles oldu. Empedokles, Parmenides'in de Herakleitos'un da iddialarının birinde haklı olduklarını ve diğer noktada ikisinin de yanıldıklarını öne sürdü. Empedokles bu fikir ayrılığının temelinde her iki filozofun da şeylerin özünde bir tek ana madde olduğuna inanmaları olduğunu söylüyordu. Bu böyle olsaydı mantığın söylediği ile gözümüzle gördüğümüz şey arasındaki uçurum kapanamaz bir şey olurdu. Su elbette bir balığa veya bir kelebeğe dönüşemez. Su aslında değişemez. Saf su sonsuza dek saf su olarak kalır. Yani Parmenides hiçbir şey değişmez derken haklıdır. Empedokles öte yandan Herakleitos'la duyularımıza güvenmek konusunda hemfikirdir. Gördüklerimize inanmalıyız ve gördüğümüz şey tam da doğadaki değişimlerdir. Empedokles tek bir öz madde bulunduğu yolundaki görüşün bırakılması gerektiği sonucuna varmıştı. Ne su ne de hava tek başına bir güle ya da kelebeğe dönüşemez. Doğada tek bir ana madde bulunduğu düşünülemez.